I C T Medya T V'den herkese günaydın efendim. Bugün üç Mart Perşembe sabah gündemiyle karşınızdayız. Kar yağışı nedeniyle Denizli, Isparta, Konya ve Muğla başta olmak üzere birçok ilde bugün için okullar tatil edildi. Biz ise beyazlara bürünmüş Ankara'dan sizlerin karşısındayız. İstanbul'da da sağanak bekleniyor. Dünya gündemine dair hızlıca birkaç konuya değinelim. Tarihte bugün Time dergisinin ilk sayısı yayımlandı. NASA Apollo dokuzu uzaya fırlattı. Ve önemli haberlerden biri de şüphesiz açık alanda maske takma ve girişlerde H E S kodu kullanma zorunluluğunun Türkiye'de de kaldırılması. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Rusya'nın işgal faaliyetini kınadı. Rusya'da işgal karşıtı protestolarda göstericiler gözaltına alındı. Teknoloji şirketleri de Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden etkileniyor efendim. Sektör gündemi ise şöyle: Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Nükleer Düzenleme Kanunu teklifinin görüşmeleri devam edecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Aluexpo Fuarı ve onuncu Uluslararası Alüminyum Sempozyumu'nun açılış törenine iştirak edecek. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Büyükelçiler Konferansı ile Türkiye-Macaristan üçüncü Go Afrika İş Forumu'na katılacak. Macaristan İnovasyon ve Teknoloji Bakanı Laszlo Palkovics ile görüşecek. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden sosyal medya platformlarında çocukları hedefleyen reklamların yasaklanmasını talep etti. Biden e, platformları çocuklar hakkında kişisel veri toplamayı bırakmaya çağırdı ve platformların gizlilik kurallarının sıkılaştırılmasını istedi diyelim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.